Çanakkale Kaz Dağları Kirazlı. Kanadalı firma Alamos Gold'un işlettiği maden Kirazlı köyüne bin beş yüz metre, Çanakkale'ye ise yirmi altı kilometre uzaklıkta bulunuyor. Tema Vakfı'nın verdiği bilgiye göre yüz doksan beş bin ağacın kesildiği iddia ediliyor. Artvin Cerattepe. Kanadalı Cominco Madencilik'le başlayan maden ruhsatı iki bin on iki yılında Cengiz Holding'e geçti. Maden Cengiz Holding'e bağlı Eti Bakır tarafından işletilmektedir. Artvin Hod. Kanada ve Avustralya ortaklığı Eliezer Gold ile Çalık grubunun ortak olduğu Lidya Madencilik tarafından işletilmektedir. İzmir Ovacık. Koza grubu tarafından işletilen Türkiye'nin ilk yerli altın üretim tesisidir. İzmir Efemçukuru. Kanadalı Eldorado Gold'un Türkiye şirketi Tübrak Madencilik tarafından işletilmektedir. Balıkesir İvrindi. Nurol Holding'e bağlı TÜMAD Madencilik tarafından işletilmektedir. Uşak Kışladağ. Kanadalı Eldorado Gold firmasının Türkiye uzantısı Tübrak tarafından işletilmektedir. Erzincan İliç Çöpler. Kanadalı firma Anagold, Eliezer Gold ile Çalık gruba ait Lidya arasında kurulmuş bir iştirak şirketidir. Samsun Şahin Dağları. Kanadalı Eldorado Gold'un Türkiye uzantısı Tübrak tarafından işletilmektedir. Ordu Fatsa. İngiliz Stratex firması ve Bahar Madencilik tarafından işletilmektedir. Fatsa'da yürütülen çalışmalarda ortaya çıkan görüntüler Karadeniz'in yemyeşil cennet gibi bir ilçesini çöle çevirmiştir. Tokat Erbaa. Veruso Holding, Tokat'ın Erbaa ilçesi Boğalı ve Sakarat yaylalarında altın arama ruhsatı aldı. Tokat'ın Erbaa ve Amasya'nın Taşova ilçelerinin çevresindeki onlarca köyde siyanürle altın ayrıştırmaya izin verildi. Erbaalılar üretime başlanması durumunda bölge için çok kıymetli olan kayın ve meşe ormanlarının kesileceğini, meraların yok olacağını, patlatmalar yapılarak büyük cehennem çukurları açılacağını savundular. Tokat Niksar. Kelkit Vadisi'nde yer alan ve Kelkit Irmağı'nın ovayla buluştuğu yerde kurulan Tokat'ın Niksar ilçesinde Eczacıbaşı Holding bakır madeni arama ruhsatı aldı. Niksar Ovası büyük ova ve koruma alanı ilan edilmiştir. İkinci Çukurova kabul edilen adeta Karadeniz'in sebze, meyve ve gıda ambarı gibidir. Madenin çıkaracağı toz ve toprak Niksar Ovası'nın verimliliğini, meyve ve sebze ürünlerinin kalitesini büyük oranda düşüreceği öngörülmektedir. Tokat Reşadiye, Ordu Mesudiye. Kanadalı Eldorado Gold şirketinin Türkiye uzantısı Tübrak, Tokat'ın Reşadiye ve Ordu'nun Mesudiye yaylalarında dört bin hektar alanda altın arama ruhsatı aldı. Reşadiye ilçesine bağlı Tarihi Seliman Yaylası, Kuyucak, Yasiyan ve Demircili köyleriyle Bu köylere sınır olan Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı Derebaşı, Abdili, Birebir, Kenger ve Erik köylerinin yaylalarında altın rezervi belirleme çalışmasına başladı. Rezerv tespit çalışmalarının ardından sıyırma, derin sondaj, dinamitle patlatma ve siyanürle ayrıştırarak endüstriyel altın elde etme aşamasına geçilecek. Reşadiye ve Mesudiyeliler her biri doğa cenneti olan bu yaylalarda yapılacak çalışmaların tarım alanlarını, yaylaları, meraları ve ormanları yok edeceğini, su ve havayı zehirleyeceğini öne sürerek karşı çıkıyor. Vatandaşlar, buralar bizim yaşam alanlarımız, tarım alanlarımızı, yaylalarımızı, meralarımızı ve ormanlarımızı yok edecek olan altın madeni istemiyoruz. Ne pahasına olursa olsun karşı çıkacağız diyor. Bu köylerde yaşayan vatandaşlar, zaten bizim tarım arazimiz çok yetersiz ve verimsiz. Biz burada hayvancılıkla geçiniyoruz. Yaylalarımız yok edilirse ne yiyip ne içeceğiz, yaşamımızı nasıl sürdüreceğiz? Devlet büyüklerimizden buraları incelemesini ve bu ruhsatları iptal etmesini bekliyoruz dediler.